Devam devam devam. Zaten büyük ihtimalle ölürsünüz.
Yani o olacak zaten sonunda.
Şimdi, şimdi batıya doğru git. Dümdüz batıya git. Biraz ilerledikten sonra böyle kuzeye doğru çıkmaya başlarsın. Yani çünkü
Ne oluyor?
bu ne oğlum? <laughs>
Oyunun sesi kısıldı resmen bombadan.
O helikopter sıkıyor.
Of, hayır.
Lan. İşte be ölürseniz sürünün.
Tilt oldum ya. Helikopter bomba atıyormuş ya.
Aynen, o az önceki şey de helikoptermiş. Ulan paramparça olmuşsunuz ya. Ağaçlar falan da yıkılmış.